Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Taha Suresi 74-82. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Burada Allahu Teala Hz. Musa'nın sihirbazlarla olan kıssasının akabinde şöyle bildiriyor. İnnehu men ye'ti rabbehu mücrimen, kim Rabbine mücrim olarak varırsa fe inne lehu cehennem, onun için cehennem vardır. Bunun evvelinde Hz. Musa'nın sihirbazlarla olan mücadelesi nazara verilmişti. Sihirbazlar Hz. Musa'nın mucizesini görünce kendi yaptıklarının sadece sihir olduğunu zaten biliyorlar. Ama Hz. Musa'nınkinin sihir olmadığını anlıyorlar ve alemlerin Rabbine iman ettik deyip imana geliyorlar. Firavun ise bunlara tehdit savuruyor. Ben izin vermeden nasıl iman edersiniz? Sizin ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim. Hurma ağaçlarında sizi idam edeceğim diyor. Onlar da diyorlar ki ne yaparsan yap, biz dert edecek değiliz. Sen ancak dünyamıza zarar verirsin. Yoksa ahiretimize karışamazsın. Bundan sonraki kısım onların cümlelerinin devamı şeklinde de olabilir veya taraf ilahiden doğrudan bazı hakikatleri bize bildirmek şeklinde de olabilir. Yani kim Rabbine mücrim olarak varırsa, yani her kim günah işlerse demiyor ayet-i kerime, mücrim olarak Rabbinin yanına varırsa. Yani bir insan günah işledikten sonra tevbe istiğfar eder, bu günahtan temizlenir. O Rabbinin huzuruna mücrim olarak değil, affedilmiş olarak varır. Ama günahına tevbe etmezse, günahında ısrar ederek diğer aleme giderse, onun için diğer alemde cehennem ateşi var. La yemutu fiha ve la yahya, ve orada ne ölür ne de hayat bulur. Yani diğer alemde ölüm yok, artık ebedilik var. Cehennem gibi bir hayatta insan ölümü tatmayacak. Artık orada ölüm yok ama hayat denilmeye layık bir hayatta olmayacak. Tamamen azap. Yani günümüzde bunun misali hapishanelerdir ve zindan gibi yerlerdir. Orada bulunanlar daimi sıkıntı içerisinde. Oradaki hayat yine hayattır ama hayat denilmeye de o kadar layık değildir. Cehennem ona nispetle çok daha dehşetli ve tamamen bir azap ve işkence yeri.
Ve men ye'tihi mu'minen, kim de Allah'a mümin olarak varırsa, gad amilet salihat, ama salih amel de işlemiş olarak. Yani sadece iman ettik demek yetmiyor. Mümin ama aynı zamanda salih amel de işlemiş olacak. Bu şekilde Rabbine varırsa فَاُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْاُولَى, onlar için yüksek dereceler vardır. Yani onlar için cennette mertebeler var ve dereceler var. Herkes yaptığı salih amele göre, imanının derecesine, takva derecesine göre diğer alemde cennette nimetlere mazhar olacak. Cennetu adn, adn cennetleri. Cennetin değişik mertebeleri var. Bunlardan birisi de adn cenneti. Üst mertebelerden birisi. Tecri min tahtiyel enharu, ve o cennet, adn cennetlerinde köşklerin, sarayların, bahçelerin altlarından işte nehirler akar. Halidine fiha, ve onlar orada daimidirler, ebedidirler. Ve zâlike cezâ'u men tezekka, işte arınan, nefsini arıtan kimsenin, günahlardan kendini koruyan kimsenin mükafatı böyledir. Allah onu bu şekilde mükafatlandıracaktır. Ve lekad evhayna ila Musa, andolsun ki biz Musa'ya şöyle vahyettik. En esri bi ibadi, kullarımı gece vakti götür. Fadrib lehum tarigan fil bahri yebesa, ve denizde onlara kuru bir yol aç. Yani günümüzde denizlerin altından da yol açılıyor. Şu anda İstanbul'da Marmaray projesi bunun misallerinden. İngiltere ile Fransa arasında 60-70 kilometrelik denizin altından yol var. Islanmadan insanlar arabalarıyla oradan yollarına devam ediyorlar. Bunun Kur'an-ı Kerim'de bize anlatılan bir misali Hz. Musa'nın İsrailoğullarıyla beraber denizden geçişi. 12 boy halindeler ve denizin içinde her bir boy için, her bir kabile için bir yol açılıyor ve sular çekiliyor. Denizin içindeki o kupkuru yoldan karşıya kadar geçiyorlar. La tehâfu deraken ve la tahşâ. Yani yetişilmekten korkmadan, ürkmeden bu şekilde bir hale mazhar olacaksın ve sen ve kavmin oradan geçecekler.
فَاَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ. Firavun ordusuyla beraber onların peşine düştü. فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. Ve böylece o denizin sularından onları bürüyen bürüdü. Bu şöyle tasvir edilebilir. Musa aleyhisselam ve yanındaki ehli iman ta Kızıldeniz'e kadar geliyorlar. Önleri deniz, arkaları düşman. Bir mucize gerçekleşiyor. Hz. Musa asasını denize vurduğunda 12 ayrı yol meydana geliyor ve İsrailoğulları birer boy halinde, kabile halinde o yollardan karşıya geçiyorlar. Bu arada Firavun ve adamları da onlara yetişiyor. Onlar da peşinden aynı yoldan takip ediyorlar. Ama Hz. Musa ve yanındaki ehli iman karşıya vardığında sular tekrar birleşiyor. Ve sular tekrar birleşince Firavun ve askerleri, ordusu sularda boğulup gidiyor. Ve adalle firavunu kavmehu ve ma heda. Firavun kavmini yoldan çıkardı, saptırdı ve onlara hidayet edemedi. Onları doğru bir yola sevk edemedi. Burada Kur'an'ın başka yerinde anlatılan Firavun'un bir sözüne belki atıf var. Firavun kavmine diyor ki: "Ve ma ehdikum illa sebiler raşad." Ben sizi ancak dosdoğru bir yola götürüyorum. Yani Firavun tamamen eğri bir yolda ama insanlara ben eğri yoldayım demiyor. Hiçbir müfsit ben müfsidim demezmiş. Daima kendini hak olarak göstermeye çalışırmış. Firavun da ben eğri yoldayım demiyor, ben doğru bir yoldayım diye söylüyor ve sizi de dosdoğru bir yola ileteceğim diye söylüyor. Ama akibet ortada, akibet kendisi de suda boğulup kalıyor ve koskoca ordusunu da suda boğulmaktan kurtaramıyor. Dünyadaki hal böyle, diğer alemdeki hali de başka yerde anlatılırken فَاَوْرَدَهُمُ النَّارِ onları ateşe teslim etti. Cenab-ı Hak böyle bildiriyor. Yani Firavun kavminin başına geçti ve gelin sizi suya götüreceğim. Adeta bir çöl gibi düşünün. Çölde sizi suya kavuşturacağım diye onları peşine taktı ama en sonunda bir ateşe onları teslim etti. Demek ki evet o da bir önderdir. Firavun bir önderdir ama peşinden gidenleri ateşe teslim eden bir önderdir. Ve bu şekilde dünyada da onları perişan etmiştir. Diğer alemde de cehennem ateşine kavmini maruz bırakacaktır.
Ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları, kad enceynakum min aduvvikum, düşmanınızdan biz sizi kurtardık. Yani Firavun ve adamlarından, ordusundan sizi kurtardık. Ve vaadnakum canibe turil eymen, ve Tur canibinin sağında orada sizin için şöyle vaatte bulunduk. Ve nezzelna aleykumul menne ve selva, ve size kudret helvası ve bıldırcın etini ikram ettik, indirdik. Burada Tur Dağı'nın sağ canibi Hz. Musa'ya Tevrat'ın verilmesi ve o şekilde kendilerinin de kitap sahibi olması. Yani Tevrat gibi bir kitap onların rehberi oluyor. Bu da Cenab-ı Hakk'ın onlara en büyük nimetlerinden. Öte yandan çöl gibi bir yerde yiyecek bir şeye sahip değiller. Gökten kudret helvası ve bıldırcın eti indirilerek Cenab-ı Hakk'ın özel ikramına mazhar oluyorlar. Kulu min tayyibati ma razaknakum, size rızık olarak verdiklerimizden yiyiniz. Ve la tatgav fihi, ama bunda tuğyana sapmayınız. Yani Allah'ın verdiği rızıkla Allah'a isyan etmeyiniz. Allah'ın verdiği kuvveti Allah'a isyanda kullanmayınız. Feyahille aleykum gadabi, yoksa gadabım üzerinize iner. Yoksa gadabıma maruz kalırsınız. Ve men yahlil aleyhi gadabi fekad heva. Benim gadabım her kime gelecek olursa, kimin başına benim gadabım gelecek olursa artık o sukut etmiştir ve o manen düşmüş vaziyettedir. Ve inni legaffarun limen tabe ve amene ve amile salihan thumme ihteda. Ve ben gerçekten tevbe eden, iman eden ve salih amel işleyip sonra da hidayet üzere dosdoğru olan kimseler için gaffarım, onları affedeceğim. Değerli izleyenlerim, Allahu Teala bu gibi kıssalarla bize ışık tutuyor. Tarihte İsrailoğullarına verilen nimeti nazara vermek suretiyle ve düşmanlarından onları kurtarmak gibi ikramlarını anlatmak suretiyle hem başta peygamberimize hem onun o zamandaki etrafında yer alanlara müjde veriyor. Yani nasıl ki Hz. Musa ve yanındakiler Firavun ve adamlarından kurtuldular. Siz de sizin zamanınızın firavunlarından, onların baskılarından kurtulacaksınız.
Önünüze deniz gibi engeller çıkacak. Ama o deniz gibi engeller Hz. Musa ve kavmine o deniz engel olmayıp yol verdiği gibi sizin de önünüze çıkan engeller olduğunda bunları Allah'ın izniyle aşacaksınız. Ve kitap, işte Hz. Musa ve kavmine kitap verildi. Bir kavmin cehaletten kurtulması, kitap sahibi olması en büyük nimetlerden. Ümmet-i Muhammed'e de en üst düzeyden Kur'an-ı Kerim veriliyor. Ve gerçekten Kur'an-ı Kerim ve doğrudan onun uygulayıcısı, insanlara tebliğcisi ve açıklayıcısı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları cehalet karanlıklarından kurtarıyorlar. Ve o zamanın Firavun'u durumunda olan Ebu Cehil gibilerden kurtarıyorlar. Ve neticede bir İslam devleti meydana geliyor. Daha evvelinde devlet nedir bilmeyen Araplar bu şekilde peygamberin riyasetinde bir devlete kavuşuyorlar. Evvelinde Bizans'a karşı, İran'a karşı herhangi bir varlık gösteremezken artık cephede Bizans'a, İran'a galip gelmeye başlıyorlar. Öyle ki Bizans'taki idareciler, İran'daki idareciler şaşırıp kalıyor. Bunlara ne oldu böyle? Yani bu çapulcu Araplar, Bedevi Araplar ne oldu da devlet sahibi oldular? Ne oldu da bizden daha ileri bir duruma geldiler? İşte olanlar oldu. Allah onların içinden peygamber gönderdi ve peygamberine kitap indirdi. Kitabın rehberliğinde, peygamberin önderliğinde bir ümmet meydana geldi. Bunlar kitaba göre yaşadılar ve peygambere tabi oldular. Onun peşinden gittiler ve bunun neticesinde gerçekten saadet-i dareyn tabir edilen dünya ve ahiret saadetini elde ettiler. Ama Firavun ve ona tabi olanlar ve Peygamberimiz dönemindeki Firavun ve onun peşinde olan kimseler, Ebu Cehil ve yandaşları, bunlar da gark olup gittiler. Şu dünyada helak olup gittiler. Hz. Musa dönemindeki Firavun ordusuyla beraber denizde boğuldu. Peygamberimiz dönemindeki Firavun Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda öldürüldü ve küfrün önde gelenleri yine Bedir Savaşı'nda öldürüldü. Ve böylece benzeri manzaralar yaşandı. Ve İslam tarihinde de İsrailoğullarının tarihinde olduğu tarzda zorluktan sonra kolaylık, işte bir takım zahmetlerden, çilelerden sonra hürriyetine kavuşmak, istiklaliyetine kavuşmak Bu gibi şeyler gerçekleştirildi. Kur'an-ı Kerim bunları bize anlatmak suretiyle bize de ışık tutuyor ve bize rehberlik yapıyor. Zamanımızda da her ne kadar bir takım güçlere sahip olan, hatta büyük güçlere sahip olan firavunlar varsa da eğer ehli iman gerekli mücadeleyi yapabilirse, Hz. Musa'nın yaptığı tarz tam Allah'a dayanarak, tevekkül ederek yollarına devam edebilirlerse galip gelecekleri hususunda Cenab-ı Hak hatırlatmış oluyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın insanlığa bir müjdesidir, insanlığa bir mesajıdır. Kur'an'da anlatılan bu gibi olaylar bize de ışık tutar, bize de yol gösterir ve böylece karanlıklar içinde bir ışık görmek ve o ışığa gitmek, o ışıkla aydınlanmak bunlar gerçekleşir. Allahu Teala şöyle bildiriyor. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir. Onların yar ve yardımcısıdır. Yuhricuhum minaz zulumati ilen nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İşte her dönemde karanlıklar olabiliyor ama ehli iman mücadelesini yapacak. Bu mücadelenin neticesinde aydınlığa kavuşacak. Ve o mücadelede karanlıklar safında yer alanlar neticede şu dünyada da belasını bulacak. Firavun ve yandaşlarının bulduğu gibi. Diğer alemde de azaba maruz kalacaklar. Yani onlar için dünyada da ahirette de neticede azap var. Dünyadaki küçük azap, diğer alemdeki ise büyük azap şeklinde. Ehli iman için dünyada evet bir takım çileler var. Bir takım zahmetlere katlanmak var. Ama bu iş herhalde zahmetsiz olmuyor. İlla zahmet de olacak ve o zahmet buna ayrı bir değer kazandıracak. Yani insan çilesini çekmeden hemen birden elde etse kıymetini pek bilmeyebilir. Ama mücadele ederek bir takım hakları, hürriyetleri, güzel şeyleri elde etmişse o zaman bunun kıymetini iyi bilir ve muhafaza etmeye çalışır. Ayetin sonunda Cenab-ı Hak'tan bir de müjde var. Cenab-ı Hak kendisinin gaffar olduğunu, yani tevbeleri kabul ettiğini, bağışlayıcı olduğunu bildiriyor. Ama bu kim için? Tevbe eden için ve iman eden, salih amel işleyen için. Demek ki Cenab-ı Hak kötü insanlar için de bu şekilde bir müjde ortaya koyuyor. Bir insan eski hayatında günahlar içinde olabilir, karanlıklar safında yer alabilir ama aydınlığa çıkmak istemişse, nura çıkmaya yönelmişse Allah onu karanlıklardan çıkarır ve aydınlatır.
Kalbini imanla aydınlatır, kabrini nur ile aydınlatır. Diğer alemde de ebedi bir saadeti ona nasip eder. Cenab-ı Hak hepimizi Kur'an'ın nurlarına ve sırlarına mazhar eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.